Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de Police Simulator oyunumuzda arkadaşlar. Bakalım neler keşfedeceğiz. Oyunda daha yeniyiz. Şöyle kariyerimize devam ediyoruz. Koyu renk cam filmiyle trafiğe çıkmak bir yasa ihlalidir diyor. Evet, bu da gene ülkemizden bildiğimiz bir olay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani, e, bu oyunu ilk defa görüyorsanız ve ilk defa şu an izliyorsanız lütfen ilk videomuzu izleyin. Çünkü ilk videoda her şeyi anlatmaya çalıştık. E, şimdi sıfırdan başlamayacağız. Artık sokağa çıkacağız. Bir insanların içinde, e, karışacağız. Duruma göre de arkadaşlar ceza yazacağız. Takiplerimizi edeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle yavaştan bir karakoldan çıkalım bakalım. Ne yaptın Sonya? Bu arada ben hep yanlış yerden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, burada bizim otopark. Eğer bir gün Allah nasip ederse araç alırsak buraya çekeriz. Belediye otobüsüyle gidip geliyoruz. Şu an fakiriz bu ara. Tabi otobüs bize beleş polis olduğumuz için. Ya da şu bisikletlere falan biniyoruz. Bakın burada bisikletler var arkadaşlar. Bunlara biniyoruz. Evet. Şimdi biraz park cezası görevimiz var. Şimdi araçları kontrol edeceğiz. Ve park cezasını yazacağız ihlal yapanlara. Mesela şu aracı bir, ben de tam bu araca gidiyordum arkadaşlar. Çünkü neden? Hani bildiğimiz bir durum yani. Bunun için polis olmaya gerek yok. Araç şu yönde giden bir trafik akışında ters park etmiş. Böyle bir park olmaz. Hemen ne yapıyoruz? Cezamızı yazıyoruz. Arkadaşlar, e, burada iki seçenek var. Hani bu normalde böyledir. Türkiye'de de böyle. Ya burada çekici çağırırsın. Aracı direkt kaldırırsın. Ya da ceza yazarsın. İşte Türkiye'de ne yapılır? E, eve gelir ceza ya da cama bir not bırakılır. Biz de ne yapacağız? Cezamızı yazacağız arkadaşlar.
Ee, bizim cezamız buradaki arkadaşlar şöyle oluyor. Hangisi oluyor? Hemen bakalım. Aslında burası park etme yasağı olan alan değil. Park ediliyor buraya. Ama yanlış park etmiş yani. Biz bu cezayı yazacağız arkadaşlar. Evet. Çünkü park etme yasağı var. Bu şekilde buraya park edemez. Evet, olay raporunda şöyle çıktısını alabiliyorsunuz bu arada. Oyun çok gerçekçi arkadaşlar. Yani bildiğiniz polissiniz. Yani öyle bir menü var ki görseniz, ilk bölümde zaten göstermiştik. Şöyle H tuşuyla mı görüyorduk? Evet. Yani arkadaşlar şuna bakın yani burada bütün sorumluluklar, işte kelepçe nasıl kullanılır, silah ne durumda kullanılır, şüpheli nasıl davranır, sokaktaki insanla nasıl konuşursunuz, görevler, yani çağrılar olsun, araçlar, acil durumlar, kimlik sorma olayı, yani ambulans çağırmak, her şey var arkadaşlar. Yani bu oyunu çözmek için gerçekten ya polis olacaksınız ya da zamanla oynaya oynaya çözeceksiniz. Biraz koşalım. Ee, araçlara bir bakalım arkadaşlar. Gene bu arada bizim bir mıntıkamız var yani öyle kafamıza göre de gidemiyoruz. Belli bir alan bizim. Belli bir alanda takılıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar mesela buradaki araçta gördüğünüz gibi kaldırıma çıkmış. Yani kaldırıma çıkmak, yaya çizgisine basmak veya direkt şöyle kaldırımın biraz daha, e, üzerine çıkıp yolu kapatmak, bunlar hep suç arkadaşlar. Hemen burada ne yapıyoruz? E, bu araca da ceza yazıyoruz. Park etme yasağı olan bölge diyoruz. Yani bu, oraya park edilmez. Cezamızı yazdık. Mesela I tuşuna basarsanız böyle arkadaşlar görebilirsiniz. Devam ediyoruz. Shift tuşuyla arkadaşlar koşabilirsiniz. Basılı tutmanıza da gerek yok bu arada.
Hey, officer.
Aleyküm selam diyeceğiz ona da. Evet. Biri selam vermiş. Sen değil. Evet, bu arkadaş.
Selam vermek istiyorum.
Have a nice day and goodbye.
Evet arkadaşlar, bir ters araç daha yakaladım. Hemen cezamızı yapıştıralım. Bakın arkadaşlar mesela, ha bu arada konum ve hizalama diye bir bölüm var. Oo arkadaşlar yanlış ceza yazmışız ya. Tamam, buldum buldum. Neyse, bunu en azından üçüncü arabada fark ettik. Yani bakın Türkiye'deki olay gibi bundan bahsettim. Bahsettiğim halde farklı bir yeri işaretlemişim. Orayı biraz geç gördüm. Ama şimdi çaktık olayı. Bakın mesela şu araca da hemen bir kaldırım cezası yazalım. Ne yapıyoruz bunun için arkadaşlar? Şöyle F'ye basıyoruz. Park cezası, konum ve hizalama, ee, kaldırıma park etme diyoruz arkadaşlar. Yani ben de diyorum niye bonus gelmiyor bana. Hadi bakalım. Evet, yanlış cezalar da gidiyor arkadaşlar. Bunlar günümüzde de oluyor. Şu arabadan hızlı gidiyorum bu arada. Bugünkü görevimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani ceza yazıyoruz. Sistemi oturttuk. Evet, burada ne diyormuş? Süresiz olmuş park metre. He. Şimdi arkadaşlar mesela bazılarda ne olduğunu söyleyelim bunda. Şöyle Amerika'da böyle park metreler var. Bakın şu kırmızılar süren doldu demek arkadaşlar. Yani buraya araç geldiğinde şundan örnek vereyim. Bakın böyle yeşil olacak gördüğünüz gibi. Yeşil olmazsa olmuyor arkadaşlar. Bu arada bu niye böyle bir şey yapmış? Nereye gidiyor? Hop dur. Ee, bu arada bir ihlal yaptı bu hanımefendi. Ne yaptı biliyor musunuz? Yasaklı yerden geçiş yaptı. Uyarıyorum. Bir daha görmeyeyim diyorum.
I won't give you a ticket. I'll leave you with a verbal warning.
What a relief. Thanks, officer.
Tamam hadi git bakalım. Yani arkadaşlar şu olayı bir daha anlatayım. Böyle park metrelerinin olduğu yerde kırmızı süresinin geçtiğini bize anlatır. Hemen bu araca da bir süre cezası. Süresiz olmuş plaka mı? Hayır, süresiz olmuş park metre. Evet, bu cezayı yazıyoruz. Bundan sonra bir daha böyle bir şey yapmaz. Devam edelim. Mesela şu aracı da aynı kontrol ettik. Bakın park böyle olur. Süresiz olmayacak. Düzgün park edecek. Kaldırıma dalmayacak. Mesela bu da tamam. Şuna bakalım. Sıkıntı yok. Güzel yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlarda bir sıkıntı yok. Evet, farmasi. Burası eczaneymiş. Bu arada şehri de öğreniyoruz. A T M'ler var. Gördüğümüz gibi. Ne bekliyorsun burada?
Evet. Şimdi bir de şuradaki araçlara bakalım. Buradan bize kesin bir ceza çıkar arkadaşlar, merak etmeyin. Ha, bu arada neden park metre var diyorsanız, yani burası işlek bir cadde normalde. Öyle park sınırlı yani, kafasına göre yıllarca duramaz. Şunları bir kaldırım kontrolü yapalım. Tamam. Hop, ben geçerken duracaksın. Yavaş. Polis bu. Boru değil. Amerika'da polis başbakan gibi bir şeydir. Evet. Bakın arkadaşlar, mesela böyle, e, camda engelli kartı varsa park etme süreleri değişebilir. Ama araçlar diyelim ki öyle değil. Bu arada yani bu gene yasaklı bir şey yaptı. Ha diyorsanız neden bu karşıya geçerken ceza yiyor ya da uyarıyorsunuz? Şundan dolayı arkadaşlar, yukarıda üst geçit var ve karşıdan karşıya geçiyor. Yani üst geçit olduğu halde
I won't give you a ticket. I'll leave you with a verbal warning.
aşağıdan geçiyorsa bu kazaya sebep olabilir.
What a relief. Thanks, officer.
E, suç yaya da, yani adam şuna vursa haklı yani. Şurada kocaman köprü var. Geçit var. Evet. Burada nasıl bir sıkıntı var? Niye duruyorsunuz? Ha, yaya mı geçiyor? Aferin. Yürü bakalım. Ne oldu? Bir şey oldu. Biri çöp attı. Ama yakalayamadım. Aha, yakaladım. Şu. Evet, çöpü de gördüm. Evet arkadaşlar. Gel buraya. Sen niye çöp atıyorsun? Sana ben bir çöp cezası yazayım da gör. Al bakalım.
You will be fined for littering, which will cost you twenty-five dollars.
Bir daha çöp atma.
Really? That's so much money.
Çöpü atmayacaktın, yapacak bir şey yok. Yürü. Kaybol. Aha, bu arabada mesela suçlu. Hemen şu arabaya da bir işlem yapalım. Kaldırıma çıkmış gene. Evet, kaldırıma çıkanları affetmiyoruz arkadaşlar. Ona da bir kaldırım cezası kilitliyoruz. Bu arada, e, bütün videolarımızda farklı görevlerimiz olacak arkadaşlar. Çatışmaya da gireceğiz. Hırsız da kovalayacağız. Terörle de mücadele edeceğiz.
Hi.
Stadyumda görev alacağız. Kavgalara ayıracağız. Eylemlere katılacağız. Bir sürü şey yapacağız. Aha, bir şey buldum gene. Hop, dur bakalım sen bir. Lan nereye gidiyorsun? Oh. Benim mıntıkadan çıktı ya. Cezadan yırttı kadın.
Ha, bu arada böyle çıkarsanız arkadaşlar sıkıntı oluyor.
Hello, officer. I require help, please.
Bu arada ne olmuş? Bir şey oluyor. Şu an ne olduğunu da bulamıyorum. Kim o, sen mi? Heh. Buyurun. Ne yardım istiyorsunuz? Ee, yol tarifi mi?
Excuse me, officer. Can you please point me to Andre's Bakery?
Hemen yardım edelim. Pardon, bakar mısın? Andres Bakery'e nasıl giderim?
Yeah, I know that place.
Evet, orayı biliyorum.
Let me mark the location.
Sana navigasyondan göstereyim. Cahil kadın diyor. Navigasyon bilmiyor musun diyor. Ee, şöyle yapacağız. Karakol. Bura mı Andres? Ha, şura mı? Ha, buraymış. Tamam. Buradan git.
I'll just use my phone.
Hadi git. Tamam. Tamamdır. O lan adama vurdun. Allah kahretsin seni. Dur bir dur. Bunlara ceza yazamıyoruz mu ya? Sen bir dur dur. Nereye gidiyorsun? Giden arabaya ceza yazamıyor muyuz? Yazamıyoruz. Allah seni davul etsin. Şuna bir silah çekeyim. Neyse. Vallahi yazardım. Yürü. Adamın içinden geçtim. Tamam. Devam ediyoruz. Biraz da caddede gezinelim. İnsanlarla takılalım. Şöyle oturanlara da bakalım. Esrar içen olur. Sigara içen olur. Hemen müdahaleyi basarız. Mesela şu çöpü atanı bir yakalasam. Yaktıydım. Aha, mısır. Mısır mı bu? Ha, yok. Evet. Bu niye yalnız oturuyor? Çok kıvırma. Düzgün yürü. Evet, burada bizim bölge arkadaşlar. Bir dakika, araç bir dur. Yaya geçecek mi? Geçmiyor. Tamam, devam et. Evet. Devam edin. Otobüs niye gelmemiş?
Yo!
Ee, kim sen mi selam verdin? Abi bu selama karşılığı nasıl veriyoruz ya? Ben şöyle konuş dediğim zaman ee, ara ne? Ha yok. Arama. Dur dur.
Everything's fine. You're good to go.
Evet, hoşça kal diyelim.
Bye.
Yani bu bir selam verme çeşidi olsun. Mesela şöyle üstüne tıklasak selam veriyor mu acaba? Bir deneyelim. Hani ben böyle durdurmadan direkt gider ayak selam diyecek birini arıyorum. Mesela şöyle yapsam böyle ne yapıyor ki? Bu olmadı. Evet, şu araçları da bir kontrol edelim. Var mı öyle yasaklı?